Done.
Bilmiyorum ama en azından geri döndük. Okey, sıkıntı yok. Tamam, geri gelebildik. Hadi bakalım. Kendim anca gelebildim. Rodney var mı sıkıntıya?
Şu an toplanıyor geri. Aldık mı motorları? Ne oldu?
Aman tanrım, motor çekilince tabii götler titreşti ya. Pekala, Uvu'yu gördük. Başka nereyi görsek acaba? Ya, telefon çok bozuluyor bende canım ya. Sende de oluyor mu aynısı?
Ne oluyor?
Bu oluyor ekran sanki. Blue ara.
Ben hiç yaşamadım daha da.
Aman tanrım, ben yaşıyorum bunu.
Şu anda bizim olduğumuz yerde olmayan var mı beyler? Bunun oradaki benzinliğe geleceksin.
Akiliye de attım.
Şu motorlarla böyle dolanmayın da şu adamların yanına gidin motorcular.
Şehrin başka bizim canlı yerini bulmamız lazım ha. Nerede acaba?
Şehrin en canlı yeri bu budur.
Bizim adamların yanına git.
Bilmiyorum, başka bir yerde var mı? Bak çocuk zıplıyor.
Başka
Hocam nasılsın?
İskelede balık tutuyor olabilirler.
Dur bakalım, birisi olsaydı gideriz. Bizim çocuklar bir gelemedi canım benim ya. Nerede bu çocuklar?
Geldik mi? Herkes burada mı?
Hadi artık gidin ha oy. Neredesiniz ha?
Tamam hadi gidelim. Bulursunuz bizi diğerleri.
Abi yayını izleyemiyoruz mu ya?
Olsun istersen gidelim. Bir iki kişi kaldı.
Sesini ol.
Tamam hadi devam.
Araba en arkadan gelsin.
Bir de şu Southside'a bir bakalım ne varmış. Arkadaşlar yayında sorun yaşayanlar F5 çeksin diye yazar mısınız moderatörler chat'e? Komple demin internet gitti komple kökten.
Bozuk bir dakika telefon aldım.
Dum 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 dum. İyi ya. Nazardır, olabilir. Sıkıntı yok. Evet bir bakalım ne varmış Southside'da. Hayat var mı burada? Evet, mekan boş. Aman tanrım, bu Taco Maca'da da hayat yok canım benim ya. Şurada birileri var, bakalım onlar kim?
Evet.
SS diyorum, başka bir şey demiyorum, tamam mı?
Yeah, merhabalar kadınlar.
Duyuyorsunuz beni değil mi?
Tamam, SS'te bekliyorum seni.
Aman tanrım, galiba kavga var ha.
Merhabalar.
Galiba düğün var burası.
Canım merhaba.
Konvoyu SS'te toplayacağız.
Merhabalar, merhabalar.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Evet. Güzel kadınlar, biz buralara yeni geldik de insanlarla tanışmak istiyoruz. Acaba buralarda yaşayan birileri var mı biliyor musunuz?
Birazdan burada konvoy olacak.
Böyle ikili yapın ya. Hoş geldiniz.
Ne kadar güzel, hoş bulduk canım.
Hoş geldiniz. Bir düğünümüz var. Buradan da konvoyumuz kalkacak.
Aman tanrım, biz de gelelim düğüne.
Tabii tabii, buyurun buyurun.
Harika harika. Peki nerededir acaba?
Hoş geldin şehrimize.
Yani buradan bekleyeceğiz.
Hoş geldiniz.
Yani şimdilik burada bekleyeceğiz. Buradan konvoy şeklinde çıkacağız. Mekanik 11'e doğru.
Ne kadar güzel.
Geri gelir.
Damat sen misin canım?
Yok, damat ben değilim.
Ne kadar yakışıklı adamsın ya.
En kısa zamanda umarım. Sen de öyle, sen de öyle.
Var mı manita ha?
Olmaz mı? Arabada.
Harika. Tüh, manitan olmasaydı aslında seni ben beğenmiştim.
De diyorsun, diyorsun.
<laughs> Neyse canım, tamam.
Aman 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 aman.
Şimdi senin kız arkadaş kıskanmasın ha. Tamam. Bak kız alırım elinden manitanı ya. <laughs> Tamam, biz buralarda bekliyoruz.
Hoş geldiniz tekrar.
Size gelelim canım.
Tamamdır, tamamdır. Hoş geldiniz tekrar.
Tamam, evet. Hoş bulduk canım benim. Evet evet. Burada düğüne denk geldik, görüyor musun ya Rodney?
Takip. Düğün Southside'da güzel olur.
Evet, Southside'de herhalde havai fişek kutlaması. Herkes birbirini vuracak, aman tanrım. Pekala, bizim çocuklar bir beklesin, biz bir bakıp gelelim şöyle.
Saatçik burada bekleyin, biz geliyoruz.
Bir bakalım bakalım. Şimdi Southside'da pek bir şey yok. Bir yer nereye gidelim? İskele olabilir ha Rodney?
İskele aynen balık aman.
Peki sence ne zaman birisi bize çarpacak ve biz bayılacağız ha Rodney?
Onu ben de çok merak ediyorum ama.
Ya da acaba konvoya özel araba mı getirecek ha Rodney?
Araba bir evet olabilirdi.
Harika. Pekala, o zaman bir en yakın garaja çekelim bunu. Uvuya çekelim, ne dersin?
Olur. Zaten arabaları garajlar arasında getirip götürebiliyoruz burada.
Anladım canım. Şu an sanki biraz durgun ha? Ya da başka bir yerlerde mi acaba? Bir şeyler dönüyor.
Şu anda çok kalabalık yok evet.
Kaç yüz milyar milyon milyon acaba var nüfus? Rodney.
Ben bakayım. Şu an bakamıyorum.
Harika.
Şehirde kaç kişi var?
Rodney'cim bizim aracı getir canım. Arkadaşlar Ivan'ın arabayı beğenecek misiniz bakalım? Ama daha mekanik işi var. Hadi bakalım. Güzel araba lan. Bir de daha bunu yapınca daha güzel olacak. Harikasın tatlıyım. Evet.
Kaç dediniz? 211 milyon diyorlar.
Güzel olsun da değil mi canım? Hemen farkımız tarzımız yaşandı mı sence ya?
Güzel sayı güzel. Yaşandı bir ufak evet olmuş gibi.
Aman tanrım.
Şuna bak, bir motorla geziyor. Gerçek bir topi top. Dava ne davası acaba?
Aa, bir şeyler de varmış ama.
Aman tanrım, ne yapıyor bu idiot ha? Tansiyonu mu kötü acaba?
Bir de bir evet o sıkıntı var.
Evet, tansiyon biraz patates.
Konvoy başlıyormuş şey konvoy. Düğün konvoyu.
Peki hadi gidelim bakalım.
Geliyor şimdi.
Motoru arabayı ve motoru arkadaşlar modifiye edeceğiz. Şu düğüne bir gidelim de bir görelim, orada bir insanlara bir bakalım. Aman tanrım, yani gerçekten tansiyonum çok iyi değil. Ve ekstradan gözlüğüme herhangi bir şey taktırmadım, biliyor musun canım?
Benim de aynı ya. Ona rağmen mi?
Evet.
Bende var, sende de aynısından var diye oluyor zannediyorum.
Hayır, lens bile yok. Hiçbir şey yok.
Biz geldik. Hayır, arkadaki araba biziz. Turuncu. Hı hı.
Telsiz olan var mı fazla?
Gidiyoruz galiba ha?
Evet. Devam edin.
Pekala. Hadi bakalım, en önden geçeceğin bir şey. Oyunun sesini ben bilerek kıstım arkadaşlar. Motorda çok gürültü geliyor diye.
Evet, biz takılıyız. Motorlar bizi geçemeyecek şu anda, biz geçtik onu zaten.
Düğünde belki birilerini tanırız ha.
Evet.
Arada insanlara bir görelim bakalım neler yapıyorlarmış bu şehirde. Bir de değil.
Acaba evet boss.
Çocukların bizim bir takım işleri çözmesi lazım. Motor motor biliyorsun.
Evet başlayacağız ama.
Evet, tansiyon gerçekten kötü bak. Bisiklete binen adam bok gibi çavuldu yere. <laughs> Sen bisikletle arabanın yanında ne zıplıyorsun idiot?
Heh. Bisiklet yoluna gitmesi lazım.
Piç. Arabam güzel mi ha?
Çok güzel boss. Tıpkı benim tipim gibi çok yakışıklı o da.
Evet. Senin tipini beni yedin bak. Evet, millet ayılıp bayılıyor ya sanki.
Biz de bayılmazsak.
Abi server'ın FPS'si kötü ya.
Konvoyda zaten bir varız, bir de düğün sahibi var. Başka kimse yok.
Oo, ekibin yarısı gitti. Daha bir yarısı daha gitti.
Hayda.
Evet, biraz da birileri daha gider gibime geliyor benim sanki.
Birazdan biz de gidebiliriz evet boss.
Gibi gibi. Gözleri bir tık sıkıntı.
Neyse onlar konuma gelirler herhalde.
Boss buradan kaçsak mı biraz ya?
Konvoyu takip ediyoruz canım, ne bileyim nereye gideceğiz bilmiyoruz ki.
Dostum ne oldu burada ya?
Beyefendi, bu bölge biraz sıkıntılıymış. İsterseniz biraz buralara geçin. Bu bölge biraz
Tabii tabii.
Tamam canım.
sıkıntılı.
Nereye, ileri mi gidelim ha?
Abo herkes gitti.
Kadın hanım nereye gidelim, ileri mi?
Sakin olun.
Aynen buraya.
Kadın bir anda cevap vermiyor, kaçıyor, ne yapıyor anlamıyor ben ya.
Az daha ileri gidin diyor.
Çılgın bu.
O arıza biraz ya, arıza.
Galiba biraz deli bir kadın ha.
Gelin yanımıza. Arkamıza.
Aman tanrım, orada da birisi bayıldı.
<laughs>
Boz.
Canım.
Kalanları nasıl alacağız?
Bilmiyorum çocuk. Şiarın durumu biraz matruşka gibi. Açtıkça içinden bir şey çıkıyor şu an.
Hayırlısı.
Konvoy ileride herhalde.
Motor kaldı mı bizim orada?
Kalan çocuklar var.
Baksana ileri.
Ufak bir bekliyoruz maalesef. Hemen gireceğiz.
Tamamdır,
Bak o motorları orada bırakmayın. O motorları orada bırakmayın.
Biz gelenler alır şimdi. Veya yönleri. Şu ikililer. Arkaya bir dönün.
Acaba FPS'yi ne yiyor burada?
Almaya çalışın bizim motorlardan düşenleri.
Yani polis araçları mı yiyor? Bir mekan var o mu yiyor? Burada bayağı 50, 55 FPS, 54 FPS alıyorum lan.
Hadi oğlum,
Adam iki kişi motora binenlere diyor ki arkadaki motorlardan alın.
Daha da bir şey demek istemiyorum zaten. Daha da
Diyorum ki iki kişi motora binenler motorla beraber oraya gidin. Koşarak gitmeniz bir manası yok.
PD binasında dava görülüyor galiba.
Ya neyse koştunuz artık, gidin oraya.
Vallahi bilmiyorum ki.
Motorlara maymuncuklayın, alın orada.
Düzelecek, düzelecek. Daha
Hocam o zaman bir aracın önünde keselim. Ne yapıyorsun hocam?
Heh. Çok güzel oldu.
Yine biri gitti. Burada durdukça galiba siki tutacağız gibi geliyor ha.
Valla bana da öyle geliyor.
Evet, biraz ilerlememiz gerekiyor. Maalesef LSPD departmanından ötürü oluyor.
Devam canım, biraz gidelim o zaman, durmayalım burada.
Arkadaşlar kusurumuza bakmayın.
Biraz basalım.
İlerleyeceğiz hemen. Şehirsel sıkıntılar, kusurumuza bakmayın lütfen.
Canım, sıkıntı yok.
Lütfen, lütfen buyurun.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok seni güzel çünkü. Biraz bassınlar gaza da.
Ekibi dağıttılar.
Yoksa başımız belaya girecek orada.
Gelin böyle.
Aman tanrım, burada ne olmuş böyle canım? Galiba burada mevzu var ha Rodney.
Yolu kesmişler. Bayrak var orada.
Bu arkamdaki hiç mi görmüyor ya?
Bu kim? Bak.
Onun bayağı durumu kötü muhtemelen ha.
Sağ ol bana öğrenci.
Ya para istiyorlar herhalde, yolu kesmişler.
Kal öyle kal.
10 kişiydik, 5 kaldı.
Birazdan düğüne gittiğimizde oraya konum atın, herkes oraya girip
Acaba kızı buradan mı alacaklar ha?
Ha, o da olabilir.
Öyle bir şey galiba.
Ha, kim gitti?
Oğlum.
Kim o?
Paso birileri crash anasını.
Şey, neydi lan o?
Berdan İçko.
Sky.
Berdan İçko. Davay. Berdan İçko.
Yeni uyananlar koşsun.
Abi telfix melfix mi yazsak acaba ya?
Duydunuz mu? Hadi.
Telfix falan var mı acaba? Ne oluyor lan?
Motor burada yok.
Aha, biri daha gitti. Kim gitti?
Aki gitti.
Sende değil mi o?
Aki gitti. Sıra sende Leo. Griff.
Grif kim amına?
Boris.
Bir düğüne gidelim dedik, herkes cenazeye gidecek bu gidişle ya.
Dur alacağım.
Nedir bu ya?
Keşke gitmeseydik.
Geliyor senin motor, geliyor, ayarladım.
Dedik biraz insan tanırız ya.
Görmüyor.
Belki oradan sizi de bir kadın alırız ya Rabbi.
Senin motoru kullanmakta
Dostum bu düğün aracının önü kesiliyor
Ha, gidelim
problem yok.
mu?
gidelim o zaman.
Sen koş al istiyorsan.
Görüşmedik ya amına, ne bilelim canım. Konvoy bu galiba.
Bir daha gitti. Kim bu?
Okey.
Ay konvoy gidiyor. Bir daha o tarafa doğru mu gidecekler şimdi?
Evet kesin yamulma garantili.
Gitmesek mi ya boss?
Nereye gideceğiz canım? Şehirde şu anda tek aksiyon burada.
Hocam dönüyoruz.
Gidelim gidelim, bir daha olmaz.
Dönüyoruz.
Ha bir daha gitti arabadan.
Bu arabada tek ben kaldım.
Hadi bakalım hadi bir tur daha kraker yiyelim geri dönün ya.
Tamam sen o arabayı al gel.
Kraker yiyecekmiş, herkes kraker yesin.
Kraker yiyelim hadi.
Aman tanrım, pembe araç geç bakalım hadi davay. Biz geçelim o zaman canım.
Bak yengenin aracı orada. Tek hatırası sana kaldı o.
Ya şu
100 yılın düğünü. Kim nerede belli değil.
Bizim motorlar en arkadan gelsin, en arkadan.
<laughs> Aman tanrım çok garip bir
En arkadan gelin. En arkadan gelin.
Yemiş beyefendi, kafayı yemişler.
konvoy.
En arkadan gelin. En arkadan gelin.
Ne olmuş gibiymiş canım, anlamadım.
En arkadan gelin. Beni duyuyorsunuz mu? En arkadan gelin.
Rodney galiba şu anda birbirini duymakta sıkıntı yaşıyor çocuklar.
Telsizden sesim geliyor mu benim?
En arka, en arka.
Hala millet konuşuyor.
En arkadan gelin.
Rodney bence burası boku yerdi ha.
Ya duyuyorlar beni de. Yo beni duyuyorlar şu anda.
Yok, telsizde değil.
Bizimkiler birbirini duyuyor mu acaba?
Giriyor
Kimse
Oğlum sen arkasında
işte abi.
telsizde değil, telsizde.
değil misin adamın lan?
Telsizde 8 kişi var.
Ben telsizde diyebiliyordum.
Merhaba, iyi günler.
Merhabalar canım.
İsminiz nedir?
Ivan canım senin.
İrvan, benim Pavelo.
Memnun oldum güzel çocuk.
Ben de memnun oldum. Polisim ben, şerifim.
Ne kadar da güzel.
Güzel.
Telsizde çok az kişi var, bunu düzeltin.
Arkadaki
Ya
salakları 15 kere söylüyorum.
motorcular
canım bu düğün olacak mı?
Diyorum ki şuradan geçmeyin. Şuradan geçmeyin diyorum.
Oh!
Geçiyorlar sürekli.
Geçmeyin geçmeyin, orada ne lanet olsun.
Arkadaşlar herkes kamunun oraya.
Nereden geçelim canım söyle bize.
Alo.
Kanka kadın gel benimle kamuya gideceğiz.
Herkes kamunun oraya.
Kamunun orada toplanacağız.
Kadın bin hadi bakalım, kadın gidiyor. Nereden gideceğiz ha? Hadi arkadan gidelim o zaman. Tamam. Takip takip takip.
Takip.
Herkes kamunun oraya.
Bizi takip edin.
Gideceğimiz düğüne sıçayım. Nedir bu ya?
Bizi takip edin.
3-4 tane insan tanıyacağız diye ne çektik anasını sikeyim. Hadi devam.
Beyler kim gözlere giden miden olursa bırakın, takibe devam edin.
Abi ya bir ortam görelim, insanları tanıyalım dedik. Harbi bir yere gidemedik ha.
Arıza var.
Orada çok büyük sıkıntı var. Gerçekten içine sıçtı yarışın ha. Rodney canım şu şeyi işaretlesene ya. Kamu.
Kamuyu mu?
Evet evet.
Kamu şura. Değil mi?
Şimdi server yeni açılmış herhalde. Öyle olursa arkadaşlar bu tabii ilk 2-3 gün falan bir şey olmaz genelde. Herhalde öyle bir durum var ama bu serverda acilen bir FPS çalışması yapılması lazım. Yani oradaki o düşüş çok absürt fazla düşüş yani. PD binası mı neyden bilmiyorum Mustafa Efe'cim ama harbi bir sıkıntı vaktı. Bir sıkıntı vardı orada. Baksana oğlum ben burada da FPS düşüyor bayağı. Oy. 40'a kadar 47'lere kadar indi. Galiba bulduk uçuyorum.
Bu kim beni arıyor ya?
Hadi bakalım.
Alo. Efendim. Alo.
Arkada birinin boku çıktı.
İyi, seni çok duyamıyorum. Sesin kesiliyor.
<laughs> Arkada birinin boku çıktı anasını satayım.
Tamam, ara beni.
Galiba buradan devam edeceğiz.
Takip. Ya konvoy yapılması olmuyor mesela. Hani direkt gitsek diyorum.
Ya ne bileyim ben ya Haruni. Herhalde böyle bir şey yapmak istiyorlar. Ne diyorlar ona? Ritüel ha?
Ya Los Santos'ta da evlenmeyin ya.
Los Santos'un beni aydına. Eğer madem son site'de olacaktı bu konvoy. Biz başta zaten orada değil miydik ki? Bu kafayı yemiş bu çocuk ha.
Geliyor değil mi herkes?
Bu ne yapıyor ya? Bu nasıl bir motor sürüşü anasını satayım?
Düğün burada mı ya? Beyler uyananlar telsize girmeyi unutuyor bak. Beyler.
Bunlar bütün şehri geziyor mu acaba ne?
Galiba. Alo efendim Çavi. Merhaba. Evet. Aha. Şöyle yapalım mı? Şimdi zaten biz bir düğüne gidiyoruz. Şehrin de durumu şu an pek fazla iyi değil. İsterseniz yarın olursak burada bir planlı bir toplantı yapalım diyorum.
Bunlar ne yapıyor oğlum?
Ne dersin?
Bunlar ne yapıyor canım böyle ya? Bunlar taşak geçiyor galiba. Aynı yerleri dolanıp duruyoruz.
Haber vereceğim sana. Şu anda bir organizasyondayız, olur mu? Haber vereyim ben sana.
Bu ne oğlum? Ne yapıyoruz biz anasını satayım?
Alo. Alo. Ben sana haber vereyim. Hı hı.
Amma gezdik ha.
Sorarım ben, haber veririm sana.
Bizimkiler inmesin sakın motorlardan.
Tamam, şimdi kapatıyorum.
Posta neden duymadım?
Motorlardan inmesin bizimkiler.
Motordan inmiyor, motorda kaldı. Şu az önceki Sons of Anarchy düğünden sonra görüşelim mi diyor ama şeyleri gelmemiş. Prezidentler burada değil.
Ya neye görüşeceğiz o zaman? Önce patron.
Ben de öyle dedim. Şu anda Southside'deyiz.
Ne oluyor la burada?
Piş.
Gerçekten Southside'de çok ilginç bir düğün görüntüsü yaşanacak gibi.
Gelini kaçırıyorlar.
<laughs> Gelini evlenmeden götürecekler, kaçıracaklar. Garip bir durum.
Peki düğünde beyaz giyilir mi ya?
Ne giyilecek?
Yani gelin dışında.
Damat. Damat siyah canım. Gerçi beyaz herhalde ha?
Yok, gelin mesela beyaz giyiniyor ya. Diğer kadınlar beyaz giyinir mi? Ben giyinmez diye.
Beyaz giyinen kadın mı var orada? Çıplak gibi duruyor kadın. Galiba sıkıntı var benim tansiyonda yine. Oğlum kız çıplak gibi görünüyor ya.
Adı arabaya mı?
Bir bakayım, dur bakayım.
Binişin hemen.
Gel vereyim.
Garip.
O köprüye gitmeyelim bir daha Oğuz.
Canım benim yani şehrin neredeyse her yerinde aynı muhabbet var gibi ya.
Çavis'in prezident geldiği zaman.
Evet de o gözlerin gitmesi tam oradan dolayı.
Bize bir toplantı
Evet.
Tamam.
Gel yemek vereyim.
Gel gel. Su var mı?
Telefon çocuğun yüzüne ya.
Su bende de yok.
Koyayım. Evet,
Geldi mi?
Geldi geldi. Efendim?
Aha.
İlerliyor konvoy.
Tamam.
Hadi devam.
Tamam hadi. Hadi davay davay gençler, davay davay.
Su misali.
Megamall. Offside dolanıyoruz.
Ya yine bunlar sanki daire çiziyor yani, bunlar kafayı yemiş ha.
Bunlar götlük yapıyor bakın.
<laughs> Aman tanrım. Niye götlük yapıyorsunuz? Daireyi çizmeyin artık değil mi beyler?
Ya oğlum benim size telefonla attığım GPS var ya, oradan bakım gelin de. Adam öldürdük.
Çarpmadım ki ben ona.
O düştü adam.
Muhtemelen önüme spawn oldu, öldü anasını satayım. Aga bu FPS ne olacak böyle ya? İnşallah düzelir bu ha.
PD'nin oraya giderlerse gitmeyelim.
Ne yapıyorsun Cüneyt bak?
Herkes dağıldı mı, ne oluyor?
Yok şu yöndekiler galiba ama oraya giderlerse bir işi takip etmeyelim. Orada sıkıntı var.
Soldan gidiyorlar.
Evet. Oho, wow, wow.
Canım gerçekten çok kötü ya bu milletin birbirini görüşü. Baksana devamlı kaza.
Yerinde aşırı gereksiz mekan var büyük ihtimalle. Çok da bir şey de görmedim ama.
Da ben de pek bir yer görmedim ama bir sıkıntı var neyse. Herhalde önümüzdeki bizim gelin ha.
Ha evet.
Bunlar düğünü dağda yapacaklar herhalde anasını satayım.
Kasabada da konvoy yapmayız herhalde.
Düğün bizim acaba barda mı ya? Nereye gidiyoruz biz böyle?
<laughs>
Bu iskele şey neydi bunun adı ya? Bir tane bar vardı bu. Dağ bar mı ne? Orası olmasın?
Göl var.
Göl var ha.
Bilmiyorum. Bir onu ben mi kontrol edeyim?
Buradan çıktılar ama hadi bakalım. Bunlar galiba şu çiftliğe falan da gidiyor olabilir canım. Tiyatro salonu mu acaba? Yine birileri pertin.
Ha şu yukarıda.
Evet, tiyatro.
Bir tiyatro salonu var ya, düğün orada beyler, oraya toplansın herkes.
Orada da değilmiş.
Değilmiş. Orada da değil.
Bütün şehri gezdik ki etrafı.
Ha ben buldum düğün konumunu ya.
Isırırım. Sakin sakin.
Aman tanrım, birbirlerini sürüyorlar, çok dikkat edin sizi kapmasınlar ha.
Düğün şurada.
Nerede?
İşaretlediğim yerde düğün oluyor.
Aman tanrım.
Şu gözlem evi var ya beyler. Orada olacak düğün, oraya gelin.
Rodney.
Evet.
Canım siz yarına kadar bir benden sonra yine araştırmalarınızı sürdürün ha.
Evet biz buradayız.
Bir gözlemleyin bakalım.
Sabaha kadar.
Toplantı falan yapalım, insanlarla tanışalım ha.
Evet biz sağa sola haber ederiz bizim geldiğimizi.
Evet. Silahçıyız.
Öyle silahçı ne zaman açılacak bilmiyorum.
Mekaniğimiz var. Aynı zamanda çok güzel büyük çükümüz var isteyen varsa bakalım.
Yarın herhalde. Yolu yine uzattılar.
Yol mu uzuyor yoksa değişiyor mu acaba?
Yok, yol uzuyor, ileriden dönecekler büyük ihtimalle.
Ne olabilir? Ulan iyi ki Vito ile başlamamışım ha. Şimdi Vito böyle çağrılmadığı yere de gitmezdi falan. Hiçbir şey yapmazdık Vito ile. Çıkardık anasını satayım.
Kim var bakayım kitle.
İvan her şeye salça olabiliyor ya.
Aurente değil. Ben kime seslendiğimi o biliyor ya. Bana bir cevap versin. Ben değil. Ben de değil.
Öyle mi Aksartacığım? FPS sorunu var mı hep peki?
Da değil ya. Avrente'nin aldığı kimdi?
Yavşağın teki Emre ya. Çok yavşak gevşek bir karakter.
Heh.
Eğlencesi var ama işte. Ne parası canım?
Bizim şey dedim ya. Şimdi çocuklara dedim para lazım.
Ah. Çalışma gerekiyor ha.
Aha, öyle dedim.
<clears throat>
Doğru.
Merhabalar Vasemir'cim, hoş geldin. Aleykümselam Ömer. Aleykümselam. Kaç gün mü oldu? Bir saat oldu kral galiba. Aman tanrım, bak birileri var işte burada. Tamam, bizim çocuklar bizim yanımıza gelsinler bakalım.
Bizi takip edin şimdi motorlarla. Motorlarla gelin buraya. Gözlemdeyiz, gözlemde. Gözlemde. Bak motorları o banklara da fotoğraf çekelim biz oradaki.
Boz.
Evet.
Ben sana parayı atayım istiyorsan.
Ne parası canım?
Alsın sen de.
Bana para vermeyin. Siz aranızda paraları kimin tutacağına karar verin yine ha.
Tamam.
Aman tanrım, hamburgerci çocuk.
Sıcak burgerlarımız var. Merhabalar.
Gerçekten çok güzelsin. Adı ne canım?
Adım Red.
Red mi?
Red, Red.
Red.
Evet, burgerlarımız var. İster misiniz?
Ne kadar?
En büyük menümüz 5000 dolar.
Ne?
En küçük 2500 dolar
Ne diyorsun sen çocuk, kafayı mı yedin ha?
Ama içeriğimiz çok geniş.
Canım. Yani bu resmen taşacak geçmektir ha.
Ama market fiyatlarını gördünüz mü?
Canım markete sıçayım ben yani 5000 dolar hamburgerin içerisinde elmas olması yersin.
Ama Sadece hamburger değil, çok menü içerik var içinde.
Markette 2000 dolar zaten.
Tamam, 50 dolar veririm.
Tamam.
Tamam canım.
Arkadaşlar merhabalar.
Merhabalar güzel çocuk. Canım şu parayı versene adama.
Vatandaşlık numaranız nedir?
Düğünümüze hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk güzel çocuk. Sen mi evleniyorsun ha?
Evet evet.
Aman tanrım, ne kadar yakışıklı bir adamsın ya. Sen boş ver gelini, gel benimle evlen ha.
Çok teşekkür ediyorum. <laughs>
Olmaz mı, ne diyorsun?
Ben veriyorum hemen.
Çok teşekkür ediyorum.
Harikasın canım.
Saygınızdan dolayı.
Ne demek, ne demek.
Hocam düğün
İsminizi bahşeder misiniz rica etsem?
Canım adım Ivan Shalashska.
Memnun oldum, ben de Alex Vigil.
Çok memnun oldum Alex. Biz yeni taşındık şehre.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Şerefler verdiniz şehrimize.
Teşekkür ediyorum canım. Orta kasabada Krasnodar barın sahibiyiz ha.
Merhaba.
Gel vereyim.
En kısa zamanda uğrayacağım.
Muhakkak bekliyoruz canım.
Çok teşekkür ediyorum. Biz de sizi pizzacımıza bekliyoruz.
Teşekkür ederim. Pizza aman tanrım neli?
Ne pizzası dostum?
Ne istiyorsanız.
Ne istiyor? Ananaslı pizza istiyor, var mı ha?
Var var var. Mantarlı da var. Mantarlı da var.
Aman tanrım. Ama şu anda titrediğim.
Olur, olur.
Tamam geleceğim, yiyeceğim.
Her çeşit var. Kavurmalı pizza bile yaptık.
Var var.
Kavurmalı pizza.
Bizzat ben yapıyorum. Bizzat ben yapıyorum.
O zaman haydi bakalım geçelim.
Harika.
Bizzat ben yapıyorum. Benim lezzetlerimden.
Canım parayı verdiniz mi çocuğa?
Verdim.
Verdiler.
O zaman senin bir burnundan öpeyim mi beni?
Abi, hoş geldin.
Olur.
Tekrar hoş geldiniz bu arada.
Oh ne kadar güzel bir burun bu.
Ay.
Çok güzel öptün, çok güzel.
Biraz sümük varmış ama neyse tamam onu sil.
İdare edin, idare edin.
Tamam canım idare ettim, hadi bakalım ekşi çocuk seni. Çocuklar bu pizzacı çocuğun adı neydi? Alex miydi? Alex Visual mıydı? Evet Alex Visual. Evet.
Alex Visual evlenen bizim boss.
Yani ne diyeyim.
Hani beyefendi çizmeleriniz ne kadar güzel, nereden aldınız?
Sibop zamanı.
Pazar.
Çizmelere bak. Kendimizi duymadı ya. Çizmeler gerçekten çok büyük. Nerede bekleyeceğiz çocuklar? Burada mı beklesek ne yapsak acaba? Ha?
Vallahi bilmiyorum ki.
Ya da şöyle bir tur atalım, herkesle tanışalım ya. Salça olalım ha.
Mantıklı.
Hadi bakalım. Şuradan başlayalım.
Satılık siboplarım var.
Canım ben de 17